Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stick War Legacy görev videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görev serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 355 356. görevi oynayacağız. Yani devam ediyoruz, her hafta zaten geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz görev video. Yani nereye kadar gider bilmiyorum arkadaşlar. Yani bunun bir sonu var mıdır bilmiyorum. Yani 400, yani 400. göreve kadar var yani bildiğimiz kadarıyla ve yüksek ihtimal daha da gidecek yani. Bottan arkası açılacak yeni güncellemeyle beraber. Yani artık bu 500'den biter, 600'den biter, 1000'den biter. Yani kaçta biter bilmiyorum ama gerçekten size şunu söyleyebilirim ki Stick War Legacy tarihinde, hatta oyun tarihinde bile diyebilirim yani. Gerçekten çok başarılı bir oyun modu yani. En başarılı oyun modu yani Stick War Legacy zaten inanılmaz bir mod ama yani oyun tarihinde de bilmiyorum abi, mobil oyunlar arasında ben böyle, hani siz görürüz her hafta böyle sürekli sürekli böyle yeni görevlerin, yeni bölümlerin geldi. Yani böyle etkinlik tarzı da değil. Hazırlanmış bölümler abi. Hazırlanmış bölümler var. Çünkü önceden hazırlanmış. Çünkü tarihi mesela ileri aldığınızda o bölümü oynayabiliyorsunuz. Önceden adamlar belki 500 belki 600 tane görev hazırlamış. Yani gerçekten kolay bir şey değil. Şu an zaten bu yani Stick War Legacy çekmem sebebi zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar aradan çıkarmam lazım. Yani araya kaynamaması lazım diğer ana seriler falan. Bu arada yani hafta sonuna girdik arkadaşlar. Şimdiden yeni yılınıza kutlu olsun. Yani aslında ben yılbaşı kutlamayı sevmiyorum ama arkadaşlar yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yeni yıl umarım sağlıklı, mutlu, huzurlu, size bol kazançlar getirecek, bol arkadaşlıklar, yeni arkadaşlıklar, yeni ilişkiler kurmayı nasip eyler inşallah. Yani canlı yayın falan yapmayı düşünüyorum. Belki yani tam girerken değil ama o gün sabahında belki canlı yayın yapabilirim. Bak öyle bir şey yapabilirim. Öyle bir şey yapabilirim yani. 355. görevde neyse devam edelim. Derken şuradan heykellerimizi değiştirelim. Geçen videoda altınla oynamıştık. Bu videoda arkadaşlar ateş kostümünü oynayacağız. Hadi bakın kırmızı ve buna karşı da tabii ki de giyeceğimiz kostüm belli abi. Bunu giyeceğiz yani. Direkt hani belli. Evet, herkese ateş kostümünü giydirdim. Ve arkadaşlar bu arada bacağım da bayağı ağrıyor. Yani bugün bir kapıya bir vurdum açayım derken okulda gerçekten bayağı ağrıyor yani. Neyse, hayatta kal. Ölüler gelecek. Spertonöller falan bir şeyler geliyor diyor derken buna giydirmemişim. Spertonöller falan gelecek diyor. Bir şeyler söylüyor. Bunu bir yükselteyim. Bunu ben heykele göreyim. Heykel nasıl gözüküyor? Büyük olunca nasıl gözüküyor? İyi, güzel. İyi, hoş hoş, yine fena değil gözükmüyor, güzel. Tamam, şimdi madencilerimiz, aslında madencilerimizin şeyini bir seviye, tam seviye yükselseydik. Heykelimiz yani evet, bu da aynı şekilde tabi heykel tacını güzel yapmış ama hani, tabi eğik duruyor. Tam böyle dik dursaydı belki kötü olabilir de böyle eğik durulması yani onu ayarlamış en azından yani o güzel bir şey. Ekstradan anan o bir dakika. Bu hoş bir davranış değil şimdi, hani sizi kınıyorum.
Abi dur. Gözünü ben şu an ne yaşıyorum abi? Bir dakika, ben bu şu an ne yaşadığımı anlamak istiyorum. Bu ne abi şu anda? Bu ne yani? Ne yapıyorsun yani? Şu anda adamlar beni bildiğiniz taciz ediyor. Niye böyle bir şey oluyor yani? Bu arada arkadaşlar bir tane Minecraft'ta bir görev oynamıştık biliyorsunuz ki, böyle hani görev derken harita oynamıştık daha doğrusu, görev kafam karıştı ben bundan dolayı. Harita oynamıştık korku haritası birkaç gün önce. Onun devamını istiyorsanız çekelim çünkü bayağı böyle izlenme 400 yakın izlenme geldi. Tam 400 mi? 400 yakın bayağı bir izlenme geldi. O yüzden arkadaşlar çekmeyi ya oğlum bak. Ya sonra gözünüzü sevdiğim yani. Ya son büyü kullanmayayım diyorum ya göz ya tamam abi, ben bir tane altın okçu spam ettim bu bana yeter. Hepinizi temizlerim lan ben böyle. Tamam. O kadar da abartmıyorum, hepinizi temizleyemem o kadar değil ama olsun, yine bir şeyler yaparım. Abi. Abi gözünü seveyim. Bir tane madenci çağır abi. Tamam. Geri kalan kılıçlı olsun. Tamam abi, şurayı bir kapat. Tamam. Tamam arkadaşlar, arkada okçuluğumuz iş yaparken ya ben bu arada büyüklüğü yapayım da ya büyüklüğü yapana kadar okçuluğu yükselseymişim iyiymiş. Şimdi bu görevde gerçekten okçuluğa ihtiyacımız varmış yani. Evet, bunu da öğrenmiş olduk. Aslında ben önceden madenci basmıyordum. Direkt kılıçlı basıyordum. Madenci basmaya başladım sonradan. Öyle bir alışkanlık oldu sonradan derken ya Spartanlar ezik abi. Spartanlar gerçekten ezik zombiler. Yani kalabalık olmadığı sürece çok kalabalık olması lazım sıkıntı çıkarması. Yani böyle 10 15-20 tane geldiğinde de pek sıkıntı çıkarmıyor. Böyle 30, 40, 50. Yani o kadar çıkarması lazım. Ama bir bak bir tane koyuyorum zaten. Tam güçlü canı fazla falan fazla ama. Yani öyle yani abi. Yani bu şu topraktan çıkanlar beni gerçekten sinir ediyor ama bunlar sıkıntı yani. Bunların sıkıntı olduğunu söylemek doğru olur. Abi şöyle. Yoksa bak Spartan'a bir tane vuruyorum zaten kılıçla. Ha, çeyrek canı gitti zaten. Bir tane vuruşa çeyrek canı gidiyor abi adamın. Şu arkadan vurduğunuzu düşün. Bir daha adam perişan ediyoruz yani. Abi lan vursaydın iyiydi. Şöyle. Güzel. Tamam, bu adam işi bitirdik. Tamam abi, kılıçla. Şöyle ben bir tane vurayım abi. Tamam. Oo, bayağı adam gelmiş buradan. Yine bunlar yine bize sıkıntı çıkaracak. Tamam, bizimkiler halletti, güzel. Şöyle bir can büyüsü basayım. Benim şu an 6 tane madencim vardı. 6 tane madencim var. Yani 6 tane madencim olması demek neydi yani, tam altın madenci bizi idare eder artık zaten, bayağı bir şey bastık ama altın okçu bastım bir tane. Yani illa onu bastırdın ama yani ben kendi isteğimle basmadım. Şöyle. Ulan vuramıyorum ki.
Şöyle. Abi nereye gidiyor? Hadi. Abi buradan da çıktı. Sırf şu Spartan zombi yüzünden var ya yani. Bunlar dikkat dağıtıyor. Bundan kötü yanı o asıl ya. Ama onu söylemek lazım. Şu madenci iptal, yanlışla basmışız. Şöyle 108. Ne oluyor lan? Ben şeyi açtım, GPU'yu. Ben GPU'yu açtım daha demin yanlışla, dur. Bunu açmak istememiştim. Şöyle kafana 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 öl artık. Öl artık, ölmüyorlar. Aa, sıkıntı çıkarmıyorduk, adamlar bizi sıkıntı çıkarıyor ya. Orada heykel ne durumda? Uuu, heykel ne durumda? Ulan iyi ki heykel ne durumda dedim. Ay kafama tüküreyim ben. Allah belanı vermeye. Heykel yakıyor mu? Heykel yakıyor mu? Bizim adamlar mı yakıyor? Yok. Heykel yakıyor arkadaşlar. Bir dakika, heykel yakıyor. Orayı tam göremedim ama. Aynen tamam. 4 dakika 10 saniyede aldık arkadaşlar. Orayı göremedim ama orada galiba heykele vurdular. Ya heykel, bir sürü zombi çıktı ya. Hepsinde alev etkisi vardı. Galiba heykel, bu buz, hani buz heykelinde de vardı yani, böyle etrafında böyle buz partikülleri oluyordu. O donduruyor, yavaşlatıyor. Bu etrafındakileri yakıyor. Aynen aynı olay o bunda da var. Golden unitler diyor. Geliyor. Gladiator Immortal, RPG, Minute Second falan filan. Golden. Bugün bu maç altınlarla ilgili bir maç. Oha. Oha ya. Bu <clears throat> arkadaşlar. Oo, bu görev. Evet, bu görev biraz zorlu olacak. <clears throat> Bu görev <clears throat> pek hoş bir görev değil yani. Bu görev ben biraz tedirgin oldum yani açıkça söylemek gerekirse. Hadi bakalım, hadi bakalım yani. Kılıçlı kullanamıyoruz yani, Spartalı ve okçu diyorsun yani. Bize bir şeyle yardıma geliyor mu peki bu görevde? Hani onu da öğrenmek istiyorum yani. Şöyle bir tane büyü abi. Madenci hani böyle her şey full gözüküyor ama aslında bak hiçbir yerinde full yapmamışım bak. Yükselt yani büyü basmama rağmen bakın ne kadar yavaş kazıyor. Bak büyü basmama rağmen ancak bu kadar hızlı kazıyor. Normalde daha fazla kazması lazım. Bak normalde bak. Birinci seviye madenci abi. Ama dış görünüşü işte full yani level 4 madenci olarak. Oo altın. Aa tamam abi. Tamam, bu olay bitti abi. Tamam. Adamlar abo. Ananı. Ya yapmayın işte bunu. Abi bunu yapma ya. Aynen bak adam yakıyor. Ve ünitelerimiz de vurduklarında yanıyor. Ha, ünitelerimize vurduklarında da yanıyor adamlar. Tamam. Adamlar bizim ünitelerimize, askerlerimize vurduğunda arkadaşlar yanıyorlar. Ana. Oğlum. Oğlum bak. Beni sinir etmeyin. Heykel büyüsüne basarım. Üzerinize salarım bak. Adam olun. Hatta şöyle birkaç tane ben... Ya ulan zombiler azalmış arkadaş ya. Şöyle.
Abi aynen, hop birazcık sonra basalım abi. Tamam öküzler sizi. Ne oldu? Ne oldu? Oğlum sizin artistliğiniz tamam mı bak? Sizin artistliğiniz oyunun ilk iki dakikasına tamam mı? Oyunun ilk 2 dakikasına sizin artistliğiniz geçiyor. Onun dışında siz bir altın yapamazsınız ama. Bu arada artı 5 artı 5 de bununla beraber altın geliyor. Hatta altın Sparta da bastık. Her şeyimiz altın. Tüm adamlarımız altın geliyor. Ya ben bunlara bu arada okçu ve yıldırım sallarım, zehirli falan ne demek ki? Terbiyesiz terbiyesiz. Ve Gladiator Inamorta. Evet, geçen videoda arkadaşlar yılbaşı görevinde bize saldıran eleman burada beraber bize savaşıyor ve umarım hani güçlüdürsün. Yani umarım güçlüsündür. Saldıralım abi. Saldıralım. Birkaç tane altın Sparta basayım. Aslında bu altın Sparta şey olarak mı geçiyor? Yakan kostüm yani. Yok, normal altın Sparta olarak geçiyor. Yani büyüleri hani bazının dış görünüşü hani altın Sparta'dır mesela. Ama alev kostümlü takıldı normal Sparta, o büyü yapar ama o değilmiş yani, evet. Onu da öğrenmiş olduk. Lan zehirli zombi bastım. Şöyle. Yalnız bak benim tarafıma geçince bu Spartalı'da bak bir güçsüzlük var yani. Hani, ulan geçen videoda biz bu adamı öldürmek için hani yani bir asır vermiştik yani, öyle söyleyeyim yani. Ama abartısız gerçekten uzun sürmüştü. Ulan ben de hemen adam ölüyor, iki tane bir şey yedim de yani. Harbiden kötü oluyor. Abi oradaki adamları indirin. Evet, bizimkiler bayağı iyi vuruyor ve şeyler geldi abi. Oo, abo! Arkadaşlar tamam. Bu görevin olayı belli oldu. Güzel güzel. Ananı avradını. Oğlum oğlum. Oğlum elektrikler oğlum. Arkadaşlar şurada 10, 55, 54'te kapak çıktı güzel. Arkadaşlar Allah Kayraydır. Tamam Kayraydır. Gel bakalım Kayraydır. Benim mızrağa ihtiyacım var. Mızrak tekrar çıkmadı yaz, o kötü oldu. Alo. Ateş vuruyor. Demek ki bunda alev kostümü geçer. Şunlar ne için abi? Bir tanesi. Bu benim çağırdığım altın Spartalı. Hangisi benim çağırmadığım altın Spartalı? Yani benim çağırıp da hani ya büyü değil, normal asker olarak çağırdım. Hangisi bilmiyorum. Ama arkadaşlar benim adam ölüyor. Allah! Ölüyorlar. Oğlum geberin lan. Köpekler size. Köpekler ve Kayrayder'lar arkadaşlar. Son vuruşu ben yaptım ve geberin lan hepiniz. Geberin lan. Geberin. Of. Zehirli zombiye ne koydum ben. Abi. Okçu, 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 okçu. Training boost'u bastım. Bastım training boost'u. Abi hepsini. Hepsini dedelim abi. Hepsini. Hiçbirini acımayalım.
Şöyle. Şöyle bir tanesine koyayım işte bu. Abi zıplayanlar hala geliyor. Bak sürekli zıplayan zombi geliyor demek ki. Bunlar da görev bitene kadar benim zehirli zombi duruyor lan. Yanlışa bastım. Ve arkadaşlar adamların zorlu mücadelesini izliyoruz şu anda. Karşı düşmanın, rakibin. Yani bir şey yapamazsın bu saatten sonra. Gladyatörüm de yaşıyor. Yani hatta şöyle bir tane can büyüsü basayım en azından. Şu altın Spartalar da ölmesin. Ve evet güzel. Oğlum canları full, o kadar güçlü şu büyü ya. Evet ne yapacaksın abi? Hala direniyorsun ya. Ama helal olsun, adam hala direnmekte ısrarcı var arkadaşlar. Ha, okçuyu da son dakika yedik. 5 dakika 5 saniyede yenmişiz başarılı bir şekilde. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda severseniz de serisiz abone olmayı unutmayın. Bu haftaki gelen görevler güzelmiş. Bu 355 güzeldi, gerçek bölümüydü. Bu, ama biraz kazıktı yani şimdi bu hani topraktan falan çıkıyorlar hemen direkt, biraz kazık daha olsun. 356. görevlerde arkadaşlar, 356. görev çok güzeldi. Kyrider'ın geleceğini yazmamış. Evet, Kyrider'ın geleceğini falan yazmamış, öyle bir şey yok ama Andy Tribes geldi yani ama çok güzel bir görevdi. Kyrider'la da savaşmış olduk bu şekilde, güzel bir görev haftasıydı. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.